Şurada soketleri var. Soketlere basıp böyle çıkartıyorsunuz. Karıştırmanıza gerek yok. İkisinin de dişisi tırnakları var. Ona göre sokarken kolaylık olur. Bu benzin pompasını da şurada ilk önce su aparatını çıkarttıktan sonra sunu çıkartıyorsunuz yerindeyken. Sonra şurada mavi iki tane düğme var. Bunlara basıp ikisine de eşit bir şekilde basıp yavaş yavaş bastığınızda zaten bakın görürseniz e, açılıyor yuvası. Yuvasını açıp yavaş yavaş buradan benzin yerinden çıkartıyorsunuz. Benzinle çok az bir şey akıyor. Hemen diğer arkadaşınız eliyle kapatıp depoyu sonra komple yerinden alıyor. Al abi komple yavaş yavaş. Olay bu kadar. Buraya geldiğimizde de ilk önce bu kapağı, şurada iki tane vidaları var. Bir burada, biri de şurada. Biri burada, biri de bu tarafta. Oh, şurada. Bunu alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra su soketleri tırnaklarından çıkartıp kapağını alıyorsunuz. Aküyü de normal bir şekilde değiştiriyorsunuz. Biz takviye kolay olsun diye iki tane daha ek kablo aldık. Bunu isterseniz şurada ana hattı var. Buradan da alabilirsiniz. Burada dişi erkek soketleri var. Biz öyle yapmadık. Diğer türlü yaptık. Sonra tekrardan bunu da kanıttırmak için şöyle bir elinizle şöyle gerdirip buradan açtırmanız daha kolay olur. Yerine oturtuyorsunuz. Kutup başlarına dikkat edin özellikle. Artı sol tarafta alta aşağı doğru bakacak. Sonra tekrardan kapatmaya başlıyoruz. Soketlerini tekrar yuvalarına oturtturup kapağını da koyup vidalarını sıkacağız. Tamam.